Elektromanyetik katmanda yeni bir e, konsept geliştirdik, yeni tehditler ölçeğinde. Bu kapsamda elektromanyetik katmandaki bu tehditleri, sürü dronları, kamikaze dronları, saldırı tipleri değişen yeni hava araçlarını aslında geleneksel yöntemlerle değil, yeni bir anlayışla bertaraf etmenin silahı olan Ejderha sistemimizi burada ilk defa e, uluslararası e, arenaya çıkarmış olduk.
Alo.
Hava araçlarını belli bir menzile girdiklerinde fiziki olarak içindeki elektronik devreleri etkisiz hale getirecek şekilde oyun dışı bırakan bir teknolojiden bahsediyoruz.
Live yazıyor ya.
Bu sistem sayesinde e, bu menzile giren, yaklaşık bir kilometrelik menzile giren bütün araçlar, bütün insansız hava araçları bu sistem sayesinde artık fiziki olarak e, işlemez hale getirilerek orada e, etkisiz hale getirilebilecek bir teknoloji.
Çıktı mı? Ya Oğuzcan.
Bundan sonra bunun çelik kubbeye yeni bir değer katacağını, çelik kubbeye elektromanyetik katman olarak önemli bir kalkan olacağını buradan milletimize e, ifade ediyorum. Bu kapsamda bu sistemin yanında yine elektromanyetik domaindeki Koral'ın yeni versiyonunu ilk defa İ D E F vasıtasıyla e, arka tarafta biraz sonra göreceğiz. Buraya getirmiş olduk. Orada da aslında yine elektromanyetik katmanda daha uzağı duyabilen ve daha uzağı karıştırabilen düşman hava savunma radarlarına karşı adeta SİHA'larımız ve uçaklarımız için adeta otoyollar açacak bir sistemden bahsediyoruz. Mevcut Koral'a göre çıkış gücünün ve etkinliğinin yaklaşık iki kat arttığını buradan gururla söylemek isterim. Bizim tabii ki çelik kubbede bilişsel katman dediğimiz tüm bu fiziki sistemlerin yanında, elektromanyetik sistemlerin yanında bunu yönetecek yapay zeka destekli bir mimari oluşturduk. İşte bu mimarinin bütün kubbeyi birbirine bağlayacak askeri beş G olarak tanımladığımız Turan haberleşme sistemimizi de bir konsept olarak, bir araç olarak, bir e, vasıta olarak buraya getirdik. Bununla yapay zeka için gereken bütün o entegrasyonun sağlanması ve çelik kubbenin tek bir network'te hiç gecikme olmadan yürütülmesi sağlanmış olacak. Bunu da milletimizle burada paylaşmış oluyoruz. Gürz sistemimizin insansız versiyonunu buraya getirdik. O da aslında Gürz'e yeni bir anlayış getirdi. İnsansız kara aracı üzerinde bu faaliyeti, hava savunma faaliyetini fiziki olarak gerçekleştirecek. Savunmak tabii ki ana görevimiz ama savunmak kadar caydırıcılık da önemli. Bu kapsamda geleneksel olarak yürüttüğümüz güdümlü mühimmat teknolojimizle Füze teknolojisini birleştirdiğimiz çok değerli Delta V şirketimizle de işbirliği yaparak oluşturduğumuz Göktan sistemimiz var. Aslında roketin itme gücüyle güdümlü mühimmatın hassas vurma gücünü birleştirdiğimiz, daha önceleri uçaktan atılan mühimmatların artık karadan belli bir seviyeye kadar e, roketle çıkarıldığı ve oradan sonra istediğiniz hedefin gerektiğinde arkasına dolaştırabilecek kadar da hassas vuruş kabiliyeti olan Göktan sistemimizi yine yüz elli kilometreler menzilinde bir hedefe götürecek sistemi de ilk defa burada bir sistem olarak e, getirmiş olduk. Sistemi bitirdik, atışlarını yaptık. Bunun da sahada ciddi bir oyun değiştiricilik yetkinliği olduğunu söylüyorum.
İkili işbirlikleri, temaslarımız, sözleşmelerimiz ve tabii hepimizin, bütün milletimizin heyecanla beklediği lansman programları. Dün açılış törenini Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle gerçekleşen açılış töreninin hemen ardından lansmanlarımızla biz İ D E F programımız, projem, İ D E S programına devam ettik. Türkiye özgün ürünleriyle, gelişmiş mühendislik ve tasarım ve üretim kabiliyetiyle savunma sanayi alanında Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyon ve verdiği destekler sonucunda artık dünyada önemli bir oyuncu, önemli bir aktör.
Peki Sayın Görgün, daha görecek miyiz yeni lansmanlar gün boyunca devam edecek?
Fuar dört gün devam edecek. Hem bugün hem yarın hem dördüncü gün devam edecek.
Devam edecek değil mi? Ahmet
Aslında yenilikçi teknolojilere devam edeceğiz. Bugün konuştuğumuz Ejderha, dünyanın yapmaya çalıştığı yeni bir teknoloji. Elektronik sinyallerle İHA'ları durdurmayı başarıyoruz. Bunu biz buraya yaptığımızı getirdik. Yine benzer şekilde Göktan füzeyle güdümlü mühimmatı buluşturup yüz elli kilometrelerde hassas vuruşu çok maliyet etkin yapabilen, hassas vuruşu istediğimiz açılardan yapabildiğimiz bir sistemi getirdik. Koral da artık elektronik harbin dünya çapında gerçekten son teknolojisi. Avrupa'nın bugün en büyük elektronik harp fabrikası Aselsan'da, Türkiye'de. Bu Koral'la artık SİHA'larımızda, uçaklarımızda bir bütün halinde kullandığımızda gerçekten fark yaratan teknolojiler. Çelik kubbeyi fiziki olarak da, elektromanyetik olarak da, bilişsel olarak da örmeye devam edeceğiz. Bu Göktan bu şekilde bir araç olarak daha önce bir prototip atışı. Bunlar da yeni başladı. yirmi beşlik oldu. Bunu daha çok istiyor. yirmi beş bin. otuz beş zaten var olan.
Bir tane var. Kaç taneydi? Ben de anlamadım abi. Koral var. Koral'ın atıyorum yüz lira bilmem kaçı var. Koral'ın yüz, yüzde otuz beşi var, yirmi beşi var. Dur abi, yok.
Ee, e, şu gürz var ya, gürzün e, yeşili çıkarayım, buradan şuradaki sarıyı koyayım.
Dur abi, yok.